Doğu Karadeniz'in köklü bir tarihe sahip Ordu ilinde Mesudiye ilçesindeyiz. Mesudiye, Ordu'nun yüz ölçümü bakımından en büyük ilçesi. Mesudiye'ye geldik, Melet Irmağı'nı selamladık, yayla yayla bu güzel ilçenin merkezinde soluklandık ama devam edeceğiz yolumuza. Zira amacımız ilçenin Yağmurlar Mahallesi'ne ulaşmak. Yağmurlar Mahallesi, Ordu il merkezine yüz on beş kilometre mesafede bulunuyor. Mesudiye ilçesine uzaklığı ise on üç kilometre. Yağmurlar daha önce köy statüsündeyken Ordu'nun iki bin on iki yılında büyük şehir olmasıyla mahalleye dönüştü. Az gidiyoruz, uz gidiyoruz. Bu güzel yollarda seve seve ilerliyoruz. Şu yolda ilerlemeyi kim istemez ki? Sıla'ya ulaştıran yol bu. Ve bazen de Sıla'dan gurbete götüren yol. Gurbette rüyalara giren yol işte bu yol. Ve biz de o yollardayız. Ne mutlu bize. Yeni bir yer görecek, yeni insanlarla tanış olacağız, zenginleşeceğiz. Şu yolların huzuru kaplayacak bizim de içimizi. Bir kuş misali süzülüyoruz Karadeniz'in bu yeşil mahallesinin üzerinde. Zamane evleri arasında yer yer eski tarzda inşa edilmiş köy evleri görüyoruz. Bu tarz evleri görmek her zaman mutlu eder bizi. Ömürlerinin daha uzun olmalarını diliyoruz onların.
Dağlarla çevrili Yağmurlar Mahallesi. Sessiz dağlarla. O kadar huzur dolduk ki daha ayak basar basmaz. Sadece kuş sesleri işitiliyor burada. Bir de yüzümüze üfleyen rüzgar. Büyük şehrin karmaşasından sonra ilaç gibi geldi bize Mesudiye. Yıkılmaya yüz tutmuş öksüz evler göç olgusunun dışa vurumu. Evet, göç bu toprakların da yazgısı. Doğduğu ata toprağında ailesini geçindirecek kazanç elde edemeyenler iş umuduyla batıya, büyük şehirlere gidiyorlar. Ve böylece arkada kalan ata ocağının bacası da tütmez oluyor artık. İstanbul'un gözde ilçesi Mavi Yeşil Beykoz'a da bu şekilde gerçekleşti göç. Ve gelinince çok sevildi Beykoz, sahiplenildi. Ama yüreğin bir yarısı hep Mesudiye'de, bu eski köyde kaldı. Beykoz'da kurdukları yöre derneğinde her vesileyle bir araya gelen mahalle sakinleri iyi ve kötü günlerinde hep destek oldular birbirlerine ve ellerini hiç çekmediler güzel ata ocaklarından. Engebeli bir arazi yapısına sahip Yağmurlar Mahallesi. Eski ismi ise Sülümü. Mahalle iki bin on altı yılında yapılan yatırımla içme suyu altyapısına kavuştu. Bunun öncesinde içme suyu mahallenin kendi imkanlarıyla karşılanırdı. Hasan Özgül, İstanbul'daki Köy Derneği'nin eski başkanı. Mahallesi hakkında bilgiler alacağız kendisinden.
Geçim kaynağı burada normalde ataerkil hayvancılık yapılır.
E, tarım burada çok gelişkindi ama şu anda göçten dolayı sadece sekiz hanede hayvancılık yapılıyor. E, yaylacılık var burada, yayla, yaylaya göçer insanlarımız. E, genelde insanımız hep İstanbul'da göçte ve memur olarak Türkiye'nin değişik yerlerinde, Ankara'da ve değişik vilayetlerde ülkeye hizmet etmek durumundadırlar. Şu anda tam kayıtlı nüfusumuz yüz elli civarında. İstanbul'daki ve Türkiye'nin diğer taraflarındaki nüfus oranımız iki bin iki yüz elli. Şu anda bulunduğumuz yerde köy konağımız var. Köy konağımızın üzerinde imam lojmanımız var. Bir tek camimiz var. O da çok eski, bin dokuz yüz beş yılında şu haliyle yapılmış tarihi bir cami. Ondan önce de tahta bir camimiz varmış. Köyümüz, konağımızın altında da köyümüze hizmet veren bir fırınımız var. İmece usulü köyümüzün kadınları burada kışlık yiyeceklerini yaparlar. İstanbul'a götürürler. Yağmurlar Köyü'nün tarihine baktığımızda köyümüz takriben bin dört yüz elli beş yıllarında buraya göç edilmiş. Daha önce bir Rum bölgesi. bin dört yüz elli beşten sonra burada Emiroğlu Beyliği'nin Emiroğlu Beyliği'nin burada hüküm sürmesiyle birlikte buralara yerleşmiş bir Türk boyudur.
Ordu köklü bir geçmişe sahip. Hititlere kadar izi sürülen tarihiyle Mesudiye'de bulunan kaya mezarları da bu derin geçmişin izleri. Şu sert kayalıklara nasıl da delinmiş bu kaya mezarları. Hemen belirtelim. Bu mezarların bir bölümü Konacık Mahallesi sınırları içerisinde kalıyor. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor en tepede. Gururla, efil efil yağmurların üzerinde. Nasıl gururlanmaz ki bu bayrak? Birinci Dünya Savaşı sırasında da, onurlu kurtuluş mücadelemiz sırasında da bu toprakların yiğit kadınının ve erkeğinin kahramanlıkları kazındı şu dağların ruhuna. Parçı, Koyulhisar, Şerefiye güzergahından Zara'ya kadar kadınlar tarafından taşınan el örgüsü çorap, başlık, kazak, eldiven, gidip de geri dönemeyen asker, atasına bağlılığını bildiren koca bir Mesudiye demek bu yollar, bu sessiz dağlar.
Burası mahallenin kültür evi. Kültür evi bin dokuz yüz elli sekiz yılında kapanmış olan eski okul binasında iki bin beş yılında açılmış. Buranın okul olduğu dönemlerden kalma kitaplar görüyoruz içeride ve İstiklal Marşımızın sözlerinin yazılı olduğu bir tablo. Adı üstünde bu kültür evinde köy kültürünün olmazsa olmazı hemen her şeyi görmek mümkün. Burada sergilenmekte olan birçok alet, edevat buranın günlük hayatında kullanılmıyor şimdilerde. E, zaman değişti. Artık döven de yok, gödel de, dirgen de, çalı süpürge de, boyunduruk da, tırpan da, yayık da, eğer de, lüküs lambası da, değirmen taşı da, kelek de, dibek tokacı da, gendüme de, sekmen de, yün eğirme çığırcığı da, süt makinası da, sığırgaç da, yabama da belki ama eski zamanlarda köy insanının eli koluydu bunlar. Bu kültür evi bir nevi müze vazifesi görüyor. Köylü kendi çabasıyla oluşturmuş burayı. Eski köy evleri arasında geziniyoruz hayranlıkla. Zaman zaman durup önlerinde mümkün olduğunca çoğunu yakından göstereceğiz size bu belgeselimizde. Zira onlar önemli. Onlar kültür mirasımız bizim. İçlerinde yaşayanı olmasa bile yaşatılmalı bu evler. Yüzlerce yıllık bir tarihi değirmendir Gıyan Değirmeni. Bir su değirmeni bu. İnşa edilmiş olan su yollarından da anlaşılıyor zaten, değil mi? İsmail Özdemir emekli bir öğretmenimiz. yetmiş altı yaşında. Burada doğup büyümüş. Son olarak onu tanıyalım ve bize neler anlatacak kulak verelim.
Mesudiye Ortaokulu'ndan mezun oldum. altmış senesinde İstanbul'a gittim. Ondan sonra da artık e, emekli olduktan sonra ben köyüme döndüm geldim. E, Burada yaşıyorum şimdi. Yazları tabii. Gene kışları İstanbul'a gidiyoruz. Eğitim şartları da diğer sosyal şartlarda burada kısıtlıdır. Genelde e, ücra bir yer, e, mahrumiyet bölgesi. Çok geç zamanlarda elektriğimiz geldi. Yolumuzu kazma burnu ile, küreklerle, halkın e, gayretleriyle açabildik ancak. At, katır, eşek, kaan arabalarıyla hastalarımızı taşırdık. E, ellili yılları çocukluğumda hatırlıyorum. E, Çarşamba Ovası'na imece gider, oradan geçimimizi daha çok sağlamaya çalışırdık. Hızarcılık yaparlardı, bıçkı, e, ağaç kesme gibi böyle. E, yani burada verim de az bizim arazimizde genelde. Muhitimiz, sınırlarımız da dar. Genelde hayvancılık, e, koyun, sığır, kümes hayvanları gibi şeylerle bak, e, geçiniyorduk.
Mahallenin tarihi camisinin yapım yılı bin dokuz yüz beş. Kitabesini görüyoruz. Avlusu adeta bir seyir terası görevini görüyor. Gümüşi renkteki bu minareden beş vakit yankılanan ezan, inananlara Yaradan'ın daveti. Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Nefsi törpülemek, dünya hırsını ezmek için bir davet bu. Ne mutlu hakkıyla kılınan namazlara. Caminin avlusundaki ağacın kızarmış elmaları. Toprağın hediyesi ağaç insana. Düşününce nasıl da bir mucize şu toprak değil mi? Ve caminin içindeyiz. Şirin bir cami bu. Seccade desenli bir halıyla kaplanmış. Mihrap mermerden, minberse ahşaptan yapılmış. Kürsü de ahşaptan. Üst katta bulunan kadınlar mahfili de aynı şekilde seccade desenli halıyla kaplı. Muhtarlık binası da caminin hemen yanında. Burası aynı zamanda köy konağı. İmam evi de burada. Muhtarlığın önünde dinlenelim biraz.
Oldukça eğlenceli bir yere geldik. Salıncak var, daha ne olsun. Ve tabii kaydırak da. Mahallenin parkı burası. Oo, ama yerlere çekirdek kabuğu atana salıncağa binmeme cezası veriyoruz ona göre gençler. Farklı noktalarda sıra sıra dizilmiş kovanlar görüyoruz mahallede. Bol olsun petekleri, şifa olsun balları. Eski bir köy evine daha yakından bakalım. Kuşlara yuva olsun diye kuş evleri yerleştirilmiş evin ahşabına. Bahçesine de evin ihtiyacını karşılayacak sebzeler ekilmiş. Nasıl da seviliyor karalahana buralarda. Hmm, aklımıza karalahana dolması geldi şimdi. Yeri gelmişken belirtelim. Mesudiye deyince bizim yiyeceklerden ilk keşkek geliyor aklımıza. Zira keşkeğin yeri ayrıdır buralarda. Beykoz'da Mesudiyeli komşularımızın kapımızı çalıp gururla uzattıkları tabaktaki o leziz keşkeğin tadı damaklarımızda. Mahalleli iş başında. Merhaba, kolay gelsin. Artık eskisi kadar ağır olmasa da işler, yapılacak iş muhakkak var. Statüsü mahalle, ancak ruhu hala köy buraların. Köy gibi yeşil, köy gibi sıcak. Ve o nedenle de insanlar emeğinin terini akıtmak zorunda bu toprağa. Burayı böyle farklı kılan da işte bu. Teyzelerimizin hatırını soruyoruz ayaküstü. Bir zamanlar buraların genç kızlarıydı onlar. Koşuştururlardı bu dağlarda, hayvan otlatırlardı yorulmak bilmeden. Ah zaman, ah! Ne güzel bir evsin sen. Aldırma yaşlanmışlığına. Her halinde taş çıkartırsın zamane evlerine. Değil mi ki gün görmüş geçirmişsin, onca şeye şahitlik etmişsin. Tahtalarına sinmiş hatıralar. Büyütmüşsün, evermişsin, hakiki menziline göndermişsin. Acı da, mutluluk da var nemli gözlerinde. Ve hala direniyorsun zamana.
Mahallenin mezarlığına uğramadan olur mu hiç? Bizden önce o menzile varmış olanlara selam vermeden olmaz. O menzil ki asıl varış noktası. Bu dünya sayısız duraktan oluşan bir güzergah. Bir yandan inenlere, diğer yandan da yeni binenlere şahitlik edeceğiz yolculuğumuz boyunca. Yani kendi son durağımıza varana kadar. Rahmetiniz bol olsun menziline ulaşmış olanlar. Şuradan bir yerlerden mis gibi koku yayılıyor etrafa. Bu kokuyu takip edelim. Ve işte mahallenin fırını. Köy konağının hemen altında fırın. Oo, hamarat köy kadınları imece imece el ele ekmek pişiriyor. Bakın şu halka ekmeklere. Tatmış olanlar bilirler tadını. Nasıl? Kokusu gibi harika mı? E, biz de tadacağız bakalım şimdi. Oo, makarna da mı kestiniz? Erişte. Harika. Ne de güzel yenir üzerine yoğurtla. Ellerinize sağlık hanımlar. Bakın kime rastladık burada. Radyo ve televizyon programcısı Dadali'nin annesine. Teyzemiz de oğlu gibi konuşkan maşallah. Dadali'nin kime çektiği belli oldu.
Çok güzel. Çekiyorsun, çok güzel.
Fırının başında yakaladığımız Türkan Alaçam ablamızla sohbet edeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz kendisinden.
Burada hamur yoğuruyoruz, makinemiz var. Burada döküyoruz hamurumuzu, kürek tutanımız var. Fırında pişiriyoruz. Bir yılda da bunu yiyoruz. Ay burada ekim biçerdik. Bahçe yapardık, tarla, bahçe, fasulye, patates. Bunları yapardık, hayvancılık yapardık. Süt, koyun, işte böyle onları yapardık. Böyle fakirlik vardı, para falan yoktu ama insanlar daha mutlu, güzeldi. Daha güzel geçiniyordu.
Vakit hızlıca ilerliyor tabii. Biz her zamanki gibi güzellikler içinde vaktin nasıl geçtiğini anlayamadık. Yağmurlar Mahallesi'nden uğurlanmamız İmece Fırını'ndan oluyor. Selamlarınızı aldık güzel dostlar. Sevgiyle ve mutlulukla ileteceğiz yerlerine. Sağlıcakla kalın siz güzel mahallenizde.